Bunların için söylüyorum. Bundan birkaç sene önce birisi çıkıyor televizyonda, film çeviriyor. Bana vahiy geliyor falan. Yalancı. Gülüp geçiyorduk. Ama duydum ki ücra köşelerde, köylerde olan bir takım insanlar inanmışlar. Adam helak oldu gitti. Cenazesine 3000 kişi gelmiş. Bu ne cehalet ya? Böyle cehalet olur mu? Allah muhafaza. Oluyor. Neden? Çünkü temel bilgiler zayıf. O bakımdan arada sırada bu noktalara işaret etmek lüzumunu hissediyorum. Gerekli oluyor. Nuh aleyhisselam kavmine diyor ki, ey kavmim, benim sizlerin aranızda bulunuşum ve Allah'ın ayetlerini size hatırlatışım ağır geliyorsa, gelen peygamberlere insanlar genelde birkaç kişi zayıflar, kalbi sağlam olanlar iman etmiş ama birçoğu da inanmamışlar. Demişler, ey Nuh, senden başka Allah gönderecek kimse bulamadı mı? Aramızda bu kadar zengin var. Aramızda bu kadar kuvvetli, kudretli insanlar var. Onlara değil de bu peygamberlik niye sana geldi? Sen bizi yoldan çıkartmak istiyorsun diye itirazda bulunanlar olmuş. Nuh Aleyhisselam hakkında Kur'an-ı Kerim'de hem de son cüzlerde müstakil bir sure var. Sure-i Nuh. Orada diyor ki, Ya Rabbi ben onlara dedim ki Rabbinize istiğfar edin. İstiğfar edin. Ondan af ve mağfiret dileyin. Böyle yaparsanız gökten size bol bol yağmurlar gönderir ve sizlere mallar ile imdad eder, mallar verir. Ve benin ve evlatlar verir. Ve size nehirler şunlar bunlar verir. Rivayete göre Habrul Umme diye bilinen Peygamber Efendimizin amcazadesi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Şam'da Halife Muaviye Hazretlerinin, Allah hepsinden razı olsun, yanında iken bir adam gelmiş halifeye şikayet. Demiş, yağmursuzluktan her taraf kurudu. Memlekette yağmur yok. Ne dersin? Demiş ki ben şunun kadar alim değilim. Buna sor. Abdullah İbn Abbas. Abdullah İbn Abbas radıyallahu anh demiş, sen ve kavmin gidin Rabbinize bol bol istiğfar edin. Estağfirullahel azim ve etubu.